Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Şu anda sizlere akşam açılışı yapıyorum. Saatlerimiz... Aşkım saatlerimiz kaç?
Saat yedi çeyrek geçiyor.
Tunca daha işten yeni geldi. Ben hazırlandım, saçlarımı yaptım. Bu arada siyah askılı elbisemi giyecektim. Ama şansıma hava o kadar serin ki ve yağmurlu ki. O yüzden şu uzun haki rengi gömleğimi giyindim. Şimdi birazdan gösteririm size. Ee, biz şimdi evden çıkacağız, düğüne gideceğiz. Zaten çok fazla durmayacağız herhalde. Bir, bir saat falan mı duracağız? Hmm, peki. Düğün de e, kır düğünü açık alanda. Bakalım nasıl olacak. E, bir de aylar sonra düğüne gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Sezonu böylece açmış bulunmaktayım. Düğün sezonunu. Çünkü önümüzde o kadar çok düğün var ki. E, yarın da bir tane düğün var. Var da var yani. O kadar çok düğün var ki. Evden çıkıyorken vlogumu da başlatayım istedim. O zaman biz şimdi evden çıkalım. Düğüne gidelim. Yolda görüşürüz. Yola çıktık. Şu an düğüne doğru gidiyoruz. Bir herkes anca işten çıkıp herhalde gidiyordur düğüne. Yani geç kaldığımızı sanmıyorum bence.
Yok canım, daha neler.
Değil mi? Vay be, evren de evleniyor.
Adamımı da verdik.
Vay be. Bir tek o daha bir tek o kalmıştı arkadaşlarınızdan değil mi bekar?
Daha kalmadı. Daha kimse yok. Aynen. Daha artık ufak kardeşlerimiz var.
<laughs>
Arkadaş tayfası bitti.
Tunca bugün aşı oldu. Aşısını oldu. Hayırlısı olsun diyorum.
Sağ ol canım.
Gözü aydın. Ee, şu anda hiçbir ağrısı yokmuş. Saat bir buçukta oldu aşı, değil mi?
Evet.
Bir buçuktu. Ee, saatlerimiz zaten artık sekiz diyebilirim. Evet.
Çip taktılar bize.
<laughs> Tunca, Tunca'ya özel çip taktırdım onu takip etmek için. Bir de şunu söylemek istiyorum. Instagram'da bana mesaj atanlar da var, soranlar da var. Ee, evet bana da, yani ben de aşı grubunda yer alıyorum. Evet çıktı yani e, e-nabızdan baktım. Ama doktoruma danışmadan e, şu anda hiçbir şey diyemiyorum. He, kendi fikrimi söyleyecek olursam eğer doğuma kadar olmayı düşünmüyorum. Yani doğumdan sonra olmak istiyorum. Çünkü zaten doğuma çok az kaldı. E, o yüzden yani doktoruma da danışmadan hiçbir şey yaptırmak istemiyorum. Haftaya cumartesi günü doktora gideceğiz. Kontrolümüz var. Zaten o zaman doktorumla da görüşürüm. E, doktorumun bana söylediği e, fikrini de, hani bilgiyi de sizlerle paylaşırım burada. E, aranızda hamile olup aşı olan varsa eğer yorum kısmına yazarsa da sevinirim, bilgilendirirse. Ama dediğim gibi doğumuma çok az kaldığı için yani benim kendi şahsi fikrim en azından hani Yani doğumdan sonra olsam daha iyi olur diye düşünüyorum.
Aşı olun arkadaşlar. Aşı olun.
Ya aynen öyle. Tabii canım, aşı olun.
Aşı olun. Kesinlikle aşı olun.
Ben şu an hamile olduğum için.
Toplum bağışıklığının bunu kazanması önemli.
Şimdi de biz geldik Avcılar'a. Tunca'nın arkadaşını alacağız. Meriç'i alacağız. Onunla birlikte, yani hep birlikte oradan düğün, düğünün olduğu yere geçeceğiz. Ki an ne kadar göremesek de size sesini çekeyim bari.
İrfan Beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Hatice Bayram Hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz? Evet!
Düğünden çıktık. Görmüş olduğunuz gibi, daha doğrusu görememiş olduğunuz gibi herkes, gerçekten düğünlerde en nefret ettiğim olay şu gelinle damadın etrafına toplanılması.
Evet.
Herkes masasında otursa aslında görebilecek yani. Çünkü ortada. Ama ne yazık ki. Neyse, gittim çektim zaten, dayanamadım dans ederken artık. Biz takımımızı taktık. Zaten saatlerimiz artık dokuzu geçti. O yüzden biz de artık evimize doğru gidiyoruz. Ama şöyle bir şey. Biz şimdi Avcılar'dayız. E, Tunca arabayı bırakacak. Biz de taksiyle eve döneceğiz. Çünkü arabaya ne yaptıracağız <laughs> bilmiyorum.
Araba iç ve dış detaylı temizliğe girecek şimdi.
Hmm, yarın mı alacağız arabayı?
Yarın akşam saat yedi sekizde.
Anladım. Şu an detaylı bir işlem için Tunca arabayı bırakacak burada bir yere. Ee, daha doğrusu tanıdıkları yapıyormuş zaten. Annemlere geldik.
Ben maskemi çıkardım artık Allah.
Ah.
Of.
Şöyle bir annemlere gelelim dedik.
Nefes almak.
Ay sanırsın var ya halay halay başındaydım da öyle yorgun.
Nefes almak ne güzel bir şey ya.
<laughs> Ya sanırsın şey oynadım oynadım öyle yoruldum. Aa baba. Tunca Bey.
Coşkun abinin kapısının önünde su var da onu sorayım dedim.
Yarın orası düğün evi. Şu karşı dairemiz düğün evi orası. Yarın da orada düğün var. Tuncacığımın hediyesi gelmiş. Burada. Yaşasın. Ama ilk önce ben bakayım. Ben görmedim. Babam aldı. Gidip teslim aldı. Ben bir kontrol edeyim. Şurada Nas yazıyor. Ucunda Fenerbahçe amblemi B T. Tatlım, babalar günün kutlu olsun.
Vay vay vay, teşekkür ediyorum canım benim.
Bak, babalar günün. Ne kadar güzel bir şey.
Tahmin ediyorum. Bu tesbih mi?
Tesbih mi?
Vay be.
Babalar günün.
Vay be. Vay be.
Hadi bir ağla.
Evet.
Bana yapıyordu ya burada. <laughs>
Vay.
Kimin adı yazıyor acaba?
Kendi adımı yazdıracaktım da neyse. <laughs>
Ay ya işte. Benim kızım adı var mı? Sen kendini de koymuş oraya. Kendini de koymuş buraya. <laughs> Allah var ya Betül az değilsin.
Baş harfimi koydum. <laughs>
Az değilsin yemin ediyorum. Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Tatlım gel öpeyim.
Rica ederim tatlım.
Gel öpeyim canım.
Ya, ya duygulan, ağla hadi.
Gel öpeyim. Ya yapma.
Bir ağla da.
Dur dur yapma.
Rating kırayım, bir ağla.
<laughs>
Evet, Tunca babanın kesesine bereket. Şu anda en sevdiğim e, andayız yani.
Afiyet olsun.
Tabii ki hamburger. Evimize geldik. Yalnız ben annemden tabii ki de mini mouse'umu aldım. <laughs> Nasıl beşiğine koymak için. Bu annemlerdeydi. Bunların büyüğünden de alacağım. Çok seviyorum şu mini mouse'ları. Bunu böyle Nas'ın beşiğine koydum. Şimdilik böyle burada dursun mini mouse'u. Ee, bu arada bu beşiğe de şey yaptıracağız bu hafta. Şimdi bu beşiğe göre hani bir nevresim takımı bir şey bulamadığım için, çünkü yuvarlak, bunu ancak özel yaptırabiliyorsunuz, diktirebiliyorsunuz. Ee, o yüzden böyle bir tık kalın sünger yaptırmayı düşünüyorum bu beşiğe. Ee, bir de buna böyle lastikli yuvarlak çarşaf yaptıracağım. Şu şeyi götüreceğim. Şurada yuvarlak minderi var ince. Onu götüreceğiz. Ee, buna göre böyle e, bunun ölçüsünde bir bir tane beyaz lastik hani çarşaf yaptırmayı düşünüyorum. Onun haricinde zaten müslin örtülerini kullanırım. Hani böyle etrafına koymak için şık dursun diye. Belki orada kumaş bulabilirsem e, belki hiç müsline de örtüye de gerek kalmaz. Hani o kumaşlardan belki böyle güzel hani böyle desenli kumaş bulursam o kumaşlardan çarşaf yaptırırım buna böyle lastikli. Şu anda bütün camlarımız üstten açık, ne kadar güzel. Ne sinek derdi var ne bir şey. Bir de size ne göstereceğim unuttum. İlk önce şunu hatırlatayım size bir saniye. Biliyorsunuz e, annem Nas'a hediye yaptırmıştı pijama takımı. Şimdi aranızda hatırlayanlar olacaktır elbet. Şöyle bir pijama takımımız vardı. <laughs> Arkasında Nas yazıyor. Bir de bu pijama takımının aynısından aynı sayfadan kendime göre olanını yaptırdım. O da bugün gelmiş kargoyla, annemlere gelmiş zaten. Nas'ın pijama takımının aynısının bana göre olanı.
Aynı renk yaptırdım hem de. Yani birebir aynısı diyebilirim size. Ama large beden yaptırdım. Yani bir beden büyük yaptırdım kendi bedenimden. Hani ne olur ne olmaz bir dahaki ayda rahat giyinebileyim diye. Tam olacak. Aynen tam olacak bu. Şöyle önünde B harfi var. Size şöyle arkasını da göstereyim. Beraber giyinip fotoğraf çekileceğiz. Sizler için de sayfanın adını e, buraya bırakacağım. Instagram hesaplarını. O kadar çok pijama takımı var ki böyle anne kız, işte anne oğul kombinler, çok güzel kombinler var. Ee, Instagram hesaplarını bırakacağım. Oradan girip bakabilirsiniz. Böyle birlikte Naz Hanım'la birlikte giyineceğiz. Temmuz'un on birinde de Ezgi'nin düğünü var. Ee, Ezgi'yi aranızda hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama e, Ezgi benim çok yakın bir arkadaşım. Ezgiciğimin düğünü var. dokuzunda da kınası var, dokuz Temmuz'da. Ay gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, bakalım nasıl olacak. Şimdi yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Saatlerimiz on ikiyi yirmi geçiyor ve ben yarın sabah çok erken kalkacağım. Çünkü yarın saat birde, daha doğrusu nikah saat üçte ama birde buraya kapının önüne böyle davulcular falan gelecekmiş. Daha doğrusu güzel bir bando ekibi gelecekmiş. Size onları da çekeceğim. Ondan sonra gelin alma olacak. Sonra zaten nikahı da çekerim size inşallah. Tunca da direkt işten gelecek nikah. Şimdilik görüşürüz. İkinci günden herkese merhabalar. Beren'le bir açılış yapıyorum. Şimdi biz nikaha gitmek için hazırlanıyoruz değil mi Beroş?
Evet.
Evet. Beren'in saçlarını şöyle yukarıdan topladım ama şu yanlarını düzelteceğiz. Geçen vlogda size göstermiştim. Annem kendine düzleştirici aldı. Bu Remington'un yeni çıkan modeliymiş. E, normalde benim kullandığımdan istiyordu annem ama bu onun da bir üst modeli ve benimkiyle aynı fiyata denk geliyordu. Çünkü indirimdeydi. O yüzden annem de bundan aldı ama gerçekten çok güzel bir düzleştirici. Bugün yeşillendim. Şimdi evden çıkmadan önce de şöyle birkaç bir şey atıştırayım. Bir şeyler yiyeyim. Beroş, çok güzel oldun kız.
Efendim? Teşekkürler.
Ay, yerim seni.
Sen de çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Beren, davulcular geldi. Bakayım sana şöyle. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Efendim? Ha, iniyor muyuz? Tamam. Ben de bu yeşil elbisemi giyindim. O kadar rahat ki bu elbise. Ya gerçekten bunun diğer renklerinden alacağım. Kesinlikle alacağım. Aşırı rahat. Tabii sadece birazcık ütülerken uğraştırıyor. Çok çok fazla yani çok çabuk e, kırışabilen bir kumaş. Bir tek o uğraştırıyor.
Kıpır kıpırım ya. Oynayasım geliyor sürekli. Benim Çınar'a bakar mısınız ya? Bak papyonunu takmış. Güneş gözlüğünü takmış. Sen ne kadar yakışıklı olmuşsun. Ben kaç aylık oldum sormuyorsun bana. Kaç? Yedi. Evet, ben hiç sekiz dokuz olmuyor muyum? <laughs> Çok beğendim. Bugün benim kavalyem olur musun? Tunca abin yok. İşte Tunca abin gelecek. E sen benimle takılırsın ama değil mi? Beni tek bırakmazsın. He? <laughs> Bu güzellik nedir Filiz ablacığım? Ya gencecik ya. Bak bak. Çok güzel olmuşsun vallahi. Böyle görümce mi olur? <laughs> Ay Zeynep harika olmuşsun sen de. Senden görümce topuzu bekliyordum ya. Evet, böyle olmamış. Farın falan simli değil senin. <laughs> Gelin arabasının önünü kestik. Çıkma. Biz düğün yerine geldik. Şu anda Kumburgaz'dayız. Ibiza Garden. Tun- Şimdi Tunca da geldi. İşten geldi o da. Daha nikah başlamadı. Bekliyoruz ama her an yağmur yağabilir.
Hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz efendim. Törenimizi başlatıyorum. Sizler birbirinizle evlenmek istediğinizi belediyemize müracaat edip beyan etmiş bulunmaktasınız. Sayın Seda, Seda Aslan, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan tamamen kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Can Yılmaz Bey'i bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet! Evet, Sayın Can Yılmaz, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan tamamen kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Seda Aslan Hanımefendi'yi bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet! Bravo. Bizlerin huzurunda evlenmek istediğinizi hem sözlü hem de atmış olduğunuz imzalarla yazılı olarak beyan etmiş bulunmaktasınız. Böylece nikah akdiniz gerçekleşmiş olup bu dakikadan itibaren aile birliğiniz kurulmuş bulunmaktadır. Türk Medeni Kanunu'nun ve Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgün Beyefendi'nin tarafıma vermiş olduğu yetkiyle sizlere eş ilan ediyorum efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Aile cüzdanını güzel gelinimiz size teslim ediyorum efendim. Buyurun.
Biz düğünden çıktık. Bu kadardı. Evimize doğru gidiyoruz ama arabayı evin oraya bırakacağız. Tunca'da şu an şirket aracı var. Ee, biz de taksiyle şeye geçeceğiz. Pelikan'a geçeceğiz. Kayınpederime babalar günü hediyesi alacağız. Yarın pazar. O yüzden yasak olduğundan dolayı gidemeyeceğimiz için şimdi kayınpederime hediye alıp avcılara geçeceğiz. Bir de arabamızı alacağız. Dün biliyorsunuz arabayı vermiştik. Tuncacığım, ne yapıyorsun tatlım?
Şöyle. Ne yapayım işte.
Ay.
Ne yapayım? Araba kullan.
Pelikan'a geldik. Şimdi ee, ilk önce bir ayakkabı bakacağız kayınpederime. Şu an bu modeli çok beğendim.
Ayakkabı. Evet.
Bak siyahı da var bunun. Siyahına karar verdik. Buna.
kırk üç bence iyi.
Bence de kırk üç alalım. Ya ben yine ne gördüm? O kadar güzel ki. Şu siyaha aşık oldum resmen.
Arabaya neler yapılmış böyle. <laughs> Ha, ne yapılıyor onlarla? Şu hortumla.
Akşam için çiçek gibi oldu. İçi temizlendi. Şimdi ahtapotları içine atıyor ki bir an önce içi kurusun diye. Camları kapatacak.
He.
Aynen.
Şu an kurutuluyor içi.
Ondan sonra içi temizlenecek, kuruyacak. Camları da kapatacak şimdi yukarıya.
Sen şimdi bunu tavanına kadar, koltuğuna kadar temizlettirdin.
Aynen. Yani klima şeyinin içine kadar temizlendi.
Bu aynı performansı evde de bekliyorum.
Peki.
<laughs> Evet.
Temizlikte değil mi? Aynen.
<laughs> Babalar günü kutlu olsun.
Göre. Ay be yavrucuğum ya. Ya niye zahmet ediyorsun be yavrum bak durmadan.
Nasıl almış?
Eyvah eyvah eyvah.
<laughs>
Ay Allah razı olsun. <laughs>
Babalar günü kutlu olsun.
Babalar günü kutlu olsun baba.
Sağ olun kızım. İnşallah sağ olun Allah.
Nereye gideceksin?
Biz annemlere geldik.
Avcılara mı gideceksin sen?
Evime ha?
Bir dakika, annene gitmiyor musun sen?
Anne evde misin?
Burada canım kuzenim var. Çok sevdiğim kuzenim.
Sen avcılara mı gideceksin?
Nasıl hemen kibarlaştı kamerayı görünce. Ve canım halam. Hoş geldin tatlım.
Arabayı bugün mü alacaksın?
Hoş buldum. Sizde kalırdım, gitmezdim.
Şimdi bizde kalacakmış.
Sağ ol babacığım.
O zaman ancak yetişiriz Tunca.
Sizde kalırdım yarın pazar sabah sizden
Biz
Baba sen
şey
bizde
zaten şeye
çarşamba
mi kal
çıkacaksan avcılar dönüşü onu geçer.
günü sizden işe giderdim.
Bizde mi kalacaktın?
Salı günü Salı günü sizden işe giderdim.
O zaman ya şimdi çıkalım.
Ha.
Sizde kalacağım bugün.
Tüh, keşke bizde kalsaydın bu gece.
Çıkalım mı?
Salı günü sizde kalacağım.
<laughs>
Ay, gülüyorsun oradan.
Ne çayı?
Canım kuzenim.
Ne biçim kuzen bu ya?
Halamla Filiz gelirken NASA hediye almışlar.
Çok güzel ama bak öyle şey ki.
Artık kimse bana almıyor. <laughs>
O Filiz aldı.
Aa, bu senenin moda rengi bu.
Minnacık. Ya bakar mısın ya?
Bu renk moda.
Küçücük. Filiz vallahi kesene bereket. Çok teşekkür ederim ya.
Güle güle gitsin.
Düşünmen yeter.
Bunu şu an
Fırfırlı çorapları.
Dantelli.
Dantelli çorapları. Tişörtüne bak.
O kadar emin olamadım ki ama yenge o, o, bu olur mu olmaz mı?
Bakar mısın ya? Ay hala ya, çok teşekkür ederim.
Olacaksın dolapta. Çok tatlı ya.
Çok küçük ya.
Çok güzel. Gelecek zaten. Bunlar aldıklarımın hepsi böyle şey.
İnşallah bunları giydik günleri de görürüz. Herkese bir pazar gününden günaydın. Şu anda biz annemlerin bahçeye geldik. Bugün babalar günü olduğu için şöyle annemlerle bahçede kahvaltı edeceğiz. Ee, bir de birkaç komşumuz da olacak. Babişlerle kahvaltı edeceğiz. <laughs> Burada da bir babiş var. Babiş.
Canım.
Babalar günü kutlu olsun tatlım.
Sağ ol tatlım.
Ya. <laughs> Bizim babişimiz. Değil mi?
Fıstığım, evet.
Kaç aylık oldu? <laughs> Babalar günü kutlu olsun.
Film mi? Teşekkür ettim canım, sağ ol.
Zeroş. Babalar günü kutlu olsun canım.
Teşekkür ediyorum. Öpücük alayım.
Evimize geldik ama dün kızımın, Nasım'ın uyku arkadaşı geldi. Bundan sipariş vermiştim. Şimdi o nasıl çalışıyor, neler yapıyor bir görmek istedik. Ne kadar tatlı. Şimdi Tunca pili takacak. Bir deneyelim bakalım çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Nereye basıyorsun?
Tam buraya denk getirdik butonunu. Şey butonunu.
Ha, çift bas. Akıllı ağlama sensörü var diyor bunda. Sesi algılayınca mı başlıyor?
Hı hı. Evet.
Ama sesi nasıl algılıyor acaba? Ağla bakayım yalandan bebek gibi. <laughs> Bir deneme yapacağız. <laughs> Ya. Çok masum. Duygulandın değil mi? <laughs> Aşkım ağlaman lazım, bir ağla. <laughs> Bebek ağlama sesinde otomatik devreye girip çalışacak değil mi yanındayken?
Aynen doğru.
Bu seslerle.
otuz dakika kadar da çalışacak ağlamada.
Aşkım sen bunu kapat da ama şimdi gece bu ne olur ne olmaz ödümüz patlar.
Kapayım mı? Bakayım içeriden piş, piş.
Şimdilik beşiğine böyle taktık. <laughs> Çok komik duruyor. Sizin için de linkini bırakırım bu ürünün. Yani bebek ağladığında devreye giriyor bunun sesi. Ama nasıl o nasıl oluyor onu anlayamadım da. Artık onu da göreceğiz.